Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sunar. Genel izleyici için uygundur.
Ergenlik dönemi ebeveynler tarafından bir an önce atlatılması gereken sorunlu bir dönem gibi algılanıyor. Nedense bu dönemin özelliklerini bilip süreci zevkle seyredemiyoruz. Ergenlerimizin kapı çarpmalarını, anne ve babaya baş kaldırışlarını, uzlaşmadan uzak asi tutum geliştirmelerini, yalnızlaşma eğilimlerini, sıkılganlıklarını anne baba eğitimciler olarak gülümseyerek zevkle gözlemleyemiyoruz. Ergenlerin önce ihtiyaç ve duygularını anlamak ve sonra kendilerini anladığımızı hissettirmek işin en önemli aşaması sanki. Büyükler gibi ergenler de anlaşılmak isteniyor. Ama nasıl? Eleştirilmeden, sorgulanıp yargılanmadan, etiketlenmeden, sonu gelmeyen öğütlere maruz bırakılmadan anlaşılmak istiyorlar. Anlamak için de önce onları dinlemek gerekiyor haliyle. Ergen sorunlarıyla profesyonel ilgilenen psikolojik rehber danışmanlardan psikiyatrlara kadar hepsinin söylediği ilk şey, ben çoğu zaman sadece dinliyorum olacaktır. Sağlıklı bir dinleme için karşımızdakini değiştirilmesi gereken bir öğrencimiz, çocuğumuz olarak değil de öncelikle birey olarak görmek gerekiyor. Kendine özgü duygu ve düşünceleri, hayalleri, ilgi ve merakları olan bir birey. İşte bizlere düşen de bu bireye saygı duymak olmalı. Özelliklerini bilip tanıdığımız ve keyfini sürdüğümüz ergenlik dönemleri mümkün. Ne demiştik? Meselemiz insan. Görüşmek üzere.
Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sundu.